Sekizinci sorumuzda yarısının yarıma bölümü altmış olan sayının çeyreği kaçtır diyor. Öncelikle sayıyı bulmak için örneğin sayımız A sayısıysa A sayısının yarısının yarıma bölümü diyor. Ee, bunun sonucu altmışmış. Buradan A sayısını bulabiliriz. ikinin ana kesrimizi belirlersek ana kesrimiz şu kesrimiz. Şimdi kesirli ifadelerde bölme işlemi yapılırken birinci kesri aynen yaz. İkinci kesri ters çevir bir bölü iki çarp. Eşittir altmış. A bölü dört altmışa eşitse içler dışlar çarpımı yaptığımızda A'yı buradan altmış çarpı dörtten iki yüz kırk olarak buluruz. Şimdi bu sayının çeyreği kaçtır dediği için iki yüz kırk sayısının çeyreği, çeyreği demek dörtte biri demek arkadaşlar. Yani iki yüz kırkı dörtte birini almamız gerekiyor. iki yüz kırkı dörde böldüğümüzde sonucu altmış buluruz. Cevap A seçeneği.